İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümüne hoş geldiniz. Burası Beyazıt'ta üç bin metrekare kullanım alanlı dershaneleri, gözlem evleri ve planetaryumuyla gelişmiş bir eğitim ve öğretim kurumudur. Bölümümüz bin dokuz yüz otuz üç yılında üniversite reformu ile birlikte kurulduktan sonra geçen yıllar boyunca eğitim, öğretim, bilimsel araştırma ve bilim toplum faaliyetlerindeki başarısıyla ülkemizin güzide bölümlerinden biri haline gelmiştir. Bölümümüz Türkiye'nin en köklü astronomi ve uzay bilimleri bölümüdür. Altyapısı ve diğer imkanlarıyla ülkemizin en modern astronomi ve uzay bilimleri bölümüdür. üç bin metrekare kullanım alanına sahip olan bölümümüz, dershaneleri, araştırma laboratuvarları, gözlemevleri, planetaryumu ve diğer birçok imkanlarıyla sizi bekliyor. Bölümümüz eğitim öğretimde FEDEK akreditasyonuna sahip olduğu gibi aynı zamanda engellilerin erişimi için turuncu bayrak sahibidir. Bölümümüzde Türkiye'nin bir astronomi uzay bilimleri bölümü ve oradaki öğretim üyeleriyle bağlantılı en yüksek çözünürlüklü planetaryum bulunmaktadır. Bu planetaryum gerek öğrencilerimizin derslerinde gerekse bilim toplum faaliyetlerinde yoğun şekilde kullanılmaktadır. Her yıl yirmi bine yakın e, ziyaretçiyi planetaryumumuza kabul etmekteyiz.
Bölümümüzde eğitim öğretim faaliyetlerinde, araştırmada, bilim toplum faaliyetlerinde kullandığımız çok sayıda teleskop bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin gözlemevi yerleşkesi içinde bulunan altmış santimetre çaplı robotik, robotik teleskopumuzdur. Bir tanesi kırk santimetre çaplıdır ve Beyazıt'ta kurulu vaziyettedir. Bir diğer sabit teleskopumuz, tarihi teleskopumuz bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulmuştur ve halen gerek güneş gözlemlerinde gerekse öğrenci uygulamalarında kullanılmaya devam etmektedir. Derslerimizin yüzde otuzu İngilizcedir. Bölümümüzü kazanan öğrenciler ilk yıl hazırlık sınıfı okur. Öğrencilerimiz ilk iki yılda özellikle ileri matematik ve fizik dersleri aldıktan sonra eğitimlerinin son iki yılında gene ileri düzeyde astronomi ve astrofizik dersleri alırlar. Bölümümüzde ikisi yabancı olmak üzere yirmi öğretim üyemiz mevcuttur. Bu öğretim üyelerimiz her yıl ortalama yirmi uluslararası bilimsel makale yayınlamaktadır. Üstelik öğretim üyelerimizin halen yürütmekte oldukları gerek TÜBİTAK gerekse yurt dışı kaynaklı çok sayıda projesi bulunmaktadır.
İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümünde master ve doktora yapma imkanı da bulunmaktadır ve halen elli kadar master ve doktora öğrencimiz vardır. Lisans öğrencilerimiz derslerinin uygulamalarında bölümümüzdeki teleskopları kullanabildikleri gibi master öğrencilerimiz tez çalışmaları için bu teleskoplarda gözlem de yapabilmektedir. Bölümümüzde iki adet öğrenci kulübü vardır. Bu kulüplerden bir tanesi Amatör Astronomlar Kulübü, neredeyse otuz yıllık geçmişiyle İstanbul Üniversitesi'nin en köklü öğrenci kulüplerinden bir tanesidir. Diğer kulübümüz Uzay Teknolojileri Kulübü, henüz genç bir kulüptür ve başarıyla çalışmaktadır. Her iki kulübümüzün üyeleri, öğrencilerimiz, bölümümüzün bütün faaliyetlerinde, bilhassa bilim toplum faaliyetlerinde bize çok destek oldukları gibi bu faaliyetler sayesinde kendilerini de geliştirme imkanı bulmaktadır. Master ve doktora çalışmalarında kendilerini geliştiren öğrencilerimiz akademik kariyerlerine yurt dışındaki kurumlarda da devam edebilirler. Öğrencilerimiz burada aldıkları eğitim sayesinde geniş bir perspektife sahip olurlar. Burada edindikleri bilimsel düşünme ve problem çözme yetenekleri sayesinde her ne işe girerlerse girsinler, hangi mesleği seçerlerse seçsinler o konuda başarılı olurlar. Mezun oldukları zaman gerek üniversitelerde, gerek gözlem evlerinde, gerek TÜBİTAK Uzay ve Uzay Ajansı gibi değişik kurumlarda da iş bulabilirler. Gökyüzünü tanımak istiyorsanız, evreni tanımak istiyorsanız, bilime ilgiliyseniz Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümü sizi bekliyor.